Bir kilo domates elli lira. Bir kilo salata elli lira. Aşağı bir şey yok. Yapacağı bir şey yok. Vallahi her şey ateş pahası. Para da yetmiyor. Çıldıracağım artık. Bir tane elma on lira. Beş tane elma elli lira. Beş tane. Yaşamadan bezdik anasını.
Nashan'ın budak. Pek bir şey anlaşılmaz, iyi değil. Çok ucuz istiyorlar. Ya peynir satıyorum. Ya peyniri burada yüz seksen diyorlar. E, ya gilik peyniri ya da dört yüz. Biz kendimiz yapıyoruz. Daha özel, güzel. Ama dışarıdan alınanlar kimyasal bir şeyler katıyorlar. Onlar da aynı fiyat. Bizden de daha da ucuz bekliyorlar. O da olmuyor işte.
Ali Karataş. Pazar çok fahiş fiyatlar. Emekli için, emekli için ölüm. Emekli için ölüm. Yok, emekli yılı, evet, emekli yılı öldürme yılı bu sene. Emeklileri gömme yılı. Emeklileri gömme yılı bu sene. Sağ olsunlar, başardılar. Eh, yüz yıllık cumhuriyeti başardılar. Yıkmayı başardılar. Yani biz çok sinirliyiz, çok şeyiz yani. Böyle, böyle nasıl diyeyim yani. Bir alışverişe çıkıyorsun, cepte para yok. E, cep maaş yok. Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Kiralar olmuş yirmi lira.
Kira on beş lira, yirmi lira.
on beş lira, yirmi lira. Bak ben şimdi evden çıkacağım. Acaba nasıl ev bulacağım? Aldığımız maaş on bir lira. on beş lira kira vereceğiz.
Ben Gürcan Bilgin. Kayısı, salatalık, fasulye, e, ihlamur. Satışlar iyi değil. Hayat pahalı. Pahalı tabii. Ama bu düzen böyle gitmez. Devamlı ileriye doğru gittikçe de bu daha da pahalaşıyor. Kimsede alım gücü yok. Kalmadı ki. Mazot olmuş kırk beş liranın üzerine çıkmış. E, her şey mazotla, benzinle yapılan bir şey.
Emekli bütçeyi bitirdi.
E, emek, emekliye zaten para yok. on liradan yukarı zaten maaş vermiyor. E, öyle de.
Şey Ben Musa Demirhan. Da mevsimsel sebzelerden bulunduruyoruz, meyve sebze. Ardanuç pazarı şu anda biraz vatandaş nasıl diyeyim oldukça idareli davranmaya çalışıyorlar. Pek rahat değiller. Bunun da sebebi biliyorsunuz ekonomi, yani vatandaşın nasıl diyeyim alım gücü aşağı düşüyor, piyasa yukarı gidiyor. Yani dolayısıyla arz, arz talep birbirini karşılamıyor mesela.
Yani talep az, talep az kalıyor, arz yüksekte kalıyor. Geçen yılda bu yıla diyelim ki yüzde ellinin üzerinde e, toptan alımında fark etmiş. E, ama vatandaşın e, özellikle hitap ettiğimiz bu bölge e, e, en az yüzde otuz kırk emekli olan bir bölge. E, emeklinin durumu zaten belli. Ben de o emekli zadelerden biriyim. Bu işin sac ayağı var. Mesela emeklidir, çalışandır, köylüdür. E, köylü zaten çatpat çıkarmaya başladı malını. Efendim memur, tamam memur imkanı var az çok. E, memur da yetersiz kalıyor çünkü emekli gelemiyor, gelse alamıyor. Alsa iki kilo yerine bir kilo zor alıyor falan, uğraşıyoruz yani. Şimdi e, kilolar mümkün mertebe diyelim üç kilo ikiye düşmüş, iki bire düşmüş. E, bir de onun altına düşmeye çalışıyor. Kilo altında alanlar da var. Yapacak bir şey yok. Gelir olmayan devlet ne yapar? Nereden ne verecek? Ya senin sırtına vuracak vergi yoluyla, ya benim sırtıma vuracak, ya da, ya da de, devlet borçlanacak. Devletin borcu her, her türlü bir başımıza bela. Devletin gelir getiren kurumları ne oldu? Haraç mezat satıldı. E devlet bir yandan gelir getirecek ki halkına da verebilsin. Olmayan gelir neyini verecek? Şimdi devletini gerçek manada sevenler fabrikaları kurdu, işçisine iş verdi, katma değer sağladı, üretim sağladı. E, ithalat ihracatın e, dengesini sağlamaya çalıştı. E, ihracatı artı ithalatı düşürmenin derdindeyken özel sektöre satıldı. Şu anda hep ithalat, ithalat, ithalat.